Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Rize'deyiz. Büyük dedemin mezarlığına geldik. Ben size Rize'yi anlatayım.
Burası bizim köyümüz Necati'nin.
Evet.
Ne bu?
Neresi burası?
Bizim köyümüz.
Adı ne? Adı köyün adı ne?
Rize.
Rize ilçe.
Rize il.
Şey pardon il. Pardon. Pardon çok pardon.
Çayeli.
Çayeli. Çayeli'nin büyük köyü. Sosi'deyiz biz şu an, değil mi? Sosi'den çıktık. Babaannesi de burada Necati'nin.
Ver bakayım elini.
Babaanneye geldik biz.
Soğuk.
Şimdi ben size şöyle anlatayım. Şuradan çayı alıyorlar.
Hı hı.
Orada işte biriktiriyorlar.
Burası Çaylık. Buraya çıkartıyorlar değil mi?
Ne burası?
Sonra
Patnaçı.
Patnaçı köyü.
Patnaçı Çayalım Merkezi.
fabrikalarına götürüyorlar.
Evet.
Sosi burası.
Ben size yolları da göstereceğim.
Sosi.
Ben 6 yıldır geliyorum.
Patnaçı, Patnaçı.
Pek bilmiyorum. Babam bayağıdır geliyor. Babam anlatsın yani.
Rize'nin plakası ne Necati? Seni test yapıyoruz.
53.
53 mü? 53 değildi sanki ama.
Evet. 53.
Değil.
53.
Değil.
Arkadaşlar burası hep böyle yeşillik, yemyeşil.
Nasıl Necati'nin manzara?
Çok güzel.
Şu an şöyle göstereyim. Yeşille mavinin en güzel buluştuğu yer. Kış ayında bile buralar böyle yemyeşil. Asla böyle kurak çorak bir toprağı yok. Rize gerçekten muhteşem.
Aha kar var.
Azıcık kar var.
Hayır.
Yarın da Ayder'e çıkacağız değil mi Necatin abi?
Evet, Ayder'i de göstereceğiz.
Şimdi biraz Sosi'ye giderken ben size yolları göstereceğim. Necati'ne yardımcı olacağım. Bakın karşıda görüyorsunuz böyle incecik yollar. Kesinlikle bir araba gidebiliyor. <laughs> Yani karşıdan bir araba geldi mi işler bayağı karışıyor.
Bunları da Necati'nin bunlar ne?
Hayır.
Bakın bunlar da çayın en yeşil hali.
En aşağı kadar iniyor. Nasıl toplayacağız bunu Necati?
Nasıl toplanır?
Biz toplayalım hadi şuradan 4. 5.
Kayarsınız, karlar var.
sıraya inelim.
Aslında çok kolay yani. Şöyle bakın böyle dik dik durduğuna bakmayın. Hep böyle aralarında yollar var.
Neresi kolay ya?
Yol yol girip topluyorlar. Hadi bakalım biraz.
Arkadaşlar bir de bana dedem demişti. Çaylar zaten insanı tutuyormuş.
Bir deneyim mi Necati?
Evet, evet.
Hayır.
Bir ben bir yuvarlanayım bak bakayım tutuyor mu?
Hayır. Hayır.
<laughs> Hayır. Çekiyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yorum bırakmayı unutmayın.
Yarın Ayder'deyiz.
Evet.
Evet, yarın Ayder'deyiz. Ayder'i de izlemeyi unutmayın.
Galler Düzü'ne çıkacağız.
Görüşürüz.